Dostlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Bu videomuzda kanarya üretiminde özellikle yumurta veriminin yüksek olmasında ve yumurtalardaki doluluk oranının yüksek olmasında etkili olan, en önemli yeri olan iki tane vitaminden A ve E vitaminlerinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar, A ve E vitaminleri dişi kanaryalarımız için de önemli olmasına rağmen daha ziyade erkek kanaryalarımız için önemlidir. Erkek kanaryalarımızın sperm kalitelerinin yüksek olmasında ve dişlerle eşleşmelerinde arkadaşlar daha dolu yumurta ile neticelenen eşleşmeler gerçekleştirmelerinde çok çok daha etkilidir. O yüzden A ve E vitaminini kuşlarımızın bakımında arkadaşlar kesinlikle ihmal etmeyelim. Arkadaşlar A vitamini ve E vitaminini şimdi tek tek ele alacağım. Öncelikle A vitamininden bahsedelim. Arkadaşlar A vitamini en çok havuçta bulunuyor. Havuç çok zengin, çok yüksek oranda A vitamini içeren bir depo arkadaşlar. O yüzden mamalarımızı ısrarla havuç kullanmaktan, havuç ilave etmekten bahsediyoruz. O yüzden kesinlikle arkadaşlar havucu ihmal etmeyin. Zaten kanaryalarımız da havucu çok büyük bir iştahla yerler. Belki diğer kuş türleri, mesela Hint bülbülleri çok iştahla yemezler. Ama kanaryalardan başka arkadaşlar mesela muhabbet kuşları da çok büyük bir iştahla havucu tüketirler arkadaşlar. O yüzden havucu kesinlikle ihmal etmeyelim. Çok çok zengin bir A vitamini deposudur. Arkadaşlar havuçta aynı zamanda A vitamininden sonra en çok bulunan vitaminlerden biri C vitamini arkadaşlar. Ortalama şöyle bir havuç arkadaşlar 60 gram olarak kabul ediliyor. Bu 60 gramlık bir havuçta, bir adet havuçta arkadaşlar A vitamininden sonra 3.6 miligram seviyesinde C vitamini var arkadaşlar. Ondan sonra da 0.4-0.5 miligram seviyesinde de E vitamini var. Yani havucu biz mamalarımıza kattığımızda hem A vitamini hem C vitamini hem de E vitaminini kuşlarımıza vermiş oluruz. O yüzden havucu kesinlikle ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Havuç olmazsa olmaz. Arkadaşlar A vitamini aynı zamanda yumurtada da var. O yüzden mamalarımızda zaten ana maddelerimizden biri arkadaşlar. Çok zengin bir protein kaynağı olmasından da kaynaklı yumurta kullanmak arkadaşlar. Yumurtayı da bu yüzden ihmal etmiyoruz. Neymiş? Demek ki yumurta proteinden başka arkadaşlar kuşlarımız için iyi de bir A vitamini deposu. Aynı zamanda arkadaşlar yumurtamızda E vitamini de var. Unutmayalım. Mamalarımıza havuç ve yumurta ilave ettiğimizde, bunlarla mama hazırladığımızda kuşlarımıza hem A hem C hem de arkadaşlar E vitamini vermiş oluyoruz. Arkadaşlar E vitaminine geçmek istiyorum. E vitamini en çok arkadaşlar tahıllarda bulunuyor. Badem, kuru yemiş, fındık, fıstık gibi kuru yemişlerde bulunuyor. Yine dedik arkadaşlar yumurtada bulunduğunu söyledik. Ve arkadaşlar yeşil sebzelerde bulunuyor. Mesela marulda. O yüzden arkadaşlar mesela ben kuşlarımızın her türlü ihtiyacını karşılayacak ideal bir mama tarifi başlıklı videomda bütün bu bileşimlerden bahsettim ve bütün bu bileşimlerin katıldığı bir mama tarifi vermiştim arkadaşlar. İşte bunun altyapısında yatan bu. Neden yumurta kullanıyoruz? Neden havucu öneriyoruz? Neden arkadaşlar yeşillik öneriyoruz? İşte sebepleri bunlar arkadaşlar. Yani biz kuşlarımıza marul verdiğimizde, marul benzeri yeşillikler verdiğimizde arkadaşlar zengin bir E vitamini içeriği vermiş oluruz kuşlarımıza. Dediğimiz gibi tahıllarda da bulunuyor arkadaşlar. Ben o mama tarifimde 8 tahıllı bir ek gıdanın katılmasından bahsetmiştim. Arkadaşlar işte bunun nedeni de bu. O ek gıdada 8 tane tahıl var ve bu tahıllar da arkadaşlar zengin bir E vitamini kaynağı. Aynı zamanda arkadaşlar eğer evinizde varsa, temin edebiliyorsanız, bu size çok maliyetli gelmeyecekse arkadaşlar badem, fındık gibi kuru yemişleri iyice ezerek, toz haline getirerek arkadaşlar kuşlarımıza ikram edebiliriz. Onları böyle küçük şekilde kıyarak değil de belki o zaman sertliklerinden dolayı tercih etmeyebilirler kuşlarımız. Onu arkadaşlar iyice ezerek, havanda falan böyle bir şeyde döverek arkadaşlar mamalarımıza ilave edin. Onlar da çok zengin bir E vitamini kaynağıdır. Arkadaşlar aynı zamanda şu an videomda gösterdiğim vitamin komplekslerinden de kullanmayı da ihmal etmeyin. Bunları da sularımıza katabiliriz. Ya da bazen mamalarımızı nemlendirmek için de katabiliriz. Ama ben bundan ziyade mamaya ekstra bir koku vermemesi açısından sularınızda kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar piyasada sadece E vitaminini, sadece A vitaminini izole bir şekilde ayrı bir solüsyon şeklinde arkadaşlar bulmak pek mümkün değil. O yüzden arkadaşlar işte mesela şunun gibi bir multivitaminde ya da şunun gibi arkadaşlar bu da farklı bir marka vitaminde bunları temin edebiliriz. Zaten arkadaşlar bunları şöyle arkadaşlar arkasını gösterdiğimizde bakın burada A vitamininden başlayarak arkadaşlar B vitaminleri, B1'ler, B2'ler, C vitamini ve E vitamininin E vitamininin olduğunda arkadaşlar içeriklerinde görüyoruz. Bunu da aynı şekilde arkadaşlar bakın şöyle. Bunda da nerede? Evet burada arkadaşlar bakın içinde bahsettiğimiz vitaminler bunda da var. O yüzden arkadaşlar siz de böyle bir vitamin solüsyonu alırken o arkasındaki arkadaşlar içerik kısmına bakmayı unutmayın. Orada aradığınız vitaminleri bulduğunuzdan emin olun arkadaşlar. Arkadaşlar zaman zaman Takip eden arkadaşlarımız soruyorlar, daha dolu yumurtalar almak için ne yapmalıyız? Ya da işte kanaryaları çok fazla sayıda boş yumurta veriyor. Bu durumda ne yapmalıyız? Nasıl bunun önüne geçmeliyiz? Arkadaşlar işte sırları burada. Kuşlarımıza iyi bir bakım veriyoruz. Kuşlarımızı, eşe attığımız kuşlarımızı iyi bir şekilde hazırlıyoruz. Hazırlarken de arkadaşlar işte böyle vitamin takviyelerine, besin takviyelerine çok önem veriyoruz. Bu videomuzda özellikle A ve E vitaminini ele aldık. Umarım arkadaşlar sizin için faydalı olur. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum.